Selamünaleyküm millet, ben ha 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 Handikap Hamdi. Duyduğuma göre parasızlıktan karısından dayak yiyenler varmış. Sıkı durun millet. Milyoner olmaya hazır mıyız? Kalem kağıt hazır mı?
Hayal satmaya devam mı Hamdi?
Kardeşim yeter, bölme artık şu videomu, yeter ya.
Sen neden milyoner olamadın diye sormazlar mı? Tencerede tarhana kaynıyor.
Sormazlar kardeşim, sormadılar, sormuyorlar. Su katma tarhanama ya. <coughs> Her gün iki oranla milyonlara serimiz devam ediyor. Sırada favori ligim Avustralya Ligi ile devam ediyoruz.
E çüş artık Hamdi.
Kardeşim çık git şuradan ya, çık git. Çık git yeter ya. Bölme şu videoyu, çık git.
Nereye kadar ya böyle çalışma çalışma?
Ayda elli altmış k kazanıyorum. Bakma sen, salsam salarım ben bu işi.
Kazandıklarından bize de göstersene Hamdi.
Kankacım benim sistemde yirmi dört saat sonra siliniyor. Yoksa gösterirdim.
E abi bize de yap bir şeyler, belki tutar, bugünü bedavaya getiririz ha.
Tabii kardeşim, aç uygulamayı aç. üç buçuk Bolivar Strongest. Hakem bıçaklanır otuz altı oran.
Öyle şey olur mu lan? Aa, harbi açmışlar öyle bir şey.
Dinle diyorum abini, dinle diyorum. Milyonlar diyorum sana.
Sözüm ona handikap Hamdi.